Ankara'da bir bıçak kesisi sonucu sinirle bıçağı duvara tahtaya vurmam sebebiyle elimde bıçak kesisi oluştu ve hastaneye gittiğimde tendonları ve sinirlerin kesildiğini söylediler. Ameliyat oldum ve ameliyattan sonra bir ay alçıda kalmasıyla fizik tedavi gördüğüm halde iyileşme bir kaydedilmedi yani. Gördüğünüz gibi şu elimle bu elimin farkı bayağı var yani. Fazla yumruk yapamıyorum ve en üst boğumda hareket yok. Ve bunun sonucunda internette araştırmalarıma rağmen Metin abiyi gördüm. Metin hocamızı, ergoterapi, elterapi, el rehabilitasyon hocamızı. Ve konuştuk, çıktım geldim yani. Bundan sonra sonuca bakacağız.
Tamam. Elini böyle bir kapat, yumruk yap. Ha. Aç. Kapat.